Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewellery Show yaklaşıyor. Biliyorsunuz pek çok değerli firmamız dünyanın dört bir tarafından gelen alım heyetleriyle, alıcılarla bu uluslararası organizasyonda buluşacak. Çok değerli firmalarımız orada olacak ve o firmalardan bir tanesi de Zümre Gold Tesbih. Biliyorsunuz altın tesbih konusunda uzman isim Osman Bey, Osman Ustamız uzun yıllarını vermiş bu işe. Peki İstanbul Jewellery Show'a nasıl hazırlanıyor Osman Ustamız, ona soracağız. Sayın Osman Ulugöl yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
E, kolaylıklar dileriz. Hummalı bir çalışma gördük. Fuar hazırlığı devam ediyor herhalde.
Evet, evet. Tesbihi e, fuar için özel olarak hazırladık. E, fuarda sergileyeceğiz. E, doksan dokuz Esma-ül Hüsna tesbihi ve e, boyutu da gördüğünüz gibi bir metreye aşkındır.
Bu mineli ürün galiba.
Özel, m, özel mineli ürün.
Hı hı.
Fuara özel hazırladık.
Esmail Hüsnaları tek tek.
Tabii ki tek tek e, aşağı yukarı on beş gün e, bir zaman harcadık.
Hı hı. Kaç usta çalıştı bu işte?
Aşağı yukarı üç dört kişiyle beraber.
üç dört kişiyle birlikte hazırladınız.
Evet.
Yaklaşık ağırlığı ne kadar?
Aşağı yukarı bir kilo civarında.
bir kilo civarında.
Evet.
E peki bunu İstanbul Jewellery Show'da görücüye çıkaracaksınız.
Tabii ki.
Dünyanın dört bir tarafından gelen ziyaretçiler bu tesbihi görebilecekler.
Tabii. Tabii. Tabii ki. Orada sergileyeceğiz.
Peki bu tesbihe özellikle hangi ülkelerden ilgi var?
Genellikle Orta Doğu ülkelerinden daha çok talep var.
Hı hı.
Olacaktır da.
Esmaül Hüsna özellikle tüm e, tesbihin tanelerine işlenmiş durumda.
Evet.
Tek tek ilgilendiniz ve İstanbul Jewellery Show'da ilk kez görüye, görücüye çıkacak.
Evet.
E, peki Osman Bey, neden böyle bir e, tesbih yapma ihtiyacı duydunuz?
Tabii ki e, daha önce böyle bir taleplerde bize geldiği için biz de böyle bir ürün hazırladık ve fuarda e, sergileyeceğiz.
Hı hı. Peki mesela bu tesbihi almak isteyen için e, kaç günlük bir hazırlık olacak? Kaç?
Aşağı yukarı e, bir ay gibi bir zamanda e, teslim ederiz.
Bir ay zamanda hazırlayıp tes-, e, teslim edebilirsiniz.
Evet, evet.
Osman Ustam, şimdi Esmaül Hüsnalı tesbihi konuştuk.
Evet.
Çok güzel bir çalışma. Bu fuarda ilk kez görücüye çıkacak. Ziyaretçilerle buluşacak. Peki e, Zümre Gold tesbih olarak başka neler hazırlanıyor, hazırlıyorsunuz İstanbul Jewellery Show için?
Bu fuar için e, çok hafif piyasada bulunmayan sekiz gram tesbih hazırladık. E, ve çok da güzel bir ürün oldu.
En hafif ürününüz bu mu?
En hafif ürünümüz bu, sekiz gram olmak üzere.
Sadece sekiz gram.
sekiz gram müşterilerimizi bekliyor. Aynı zamanda geçen fuardaki e, çok tutulan ve çok sevilen telkari modelimiz ve mineli modellerimiz de aynı zamanda bulunmakta olacak. Bunları da fuarda müşterilerimize sunacağız.
Hı hı. Bunlar kaç gram mesela? Anlatır mısınız bize?
Bunlar da on üç, on iki on üç gramdan başlayıp e, yukarıda sınır yok. otuz gram, kırk gram, elli gram olmak üzere bunlar yukarıda e, elli gram olmak üzere yapıyoruz.
Yapıyorsunuz. Müşterilerin tercihine bağlı.
Tabii müşterilerin tercihine bağlı on iki gramda çıkarabiliyoruz.
Yani o diyor ki
yirmi gramda, otuz gramda çıkarabiliyoruz bu ürünlerimizi.
hı hı.
İstedikleri gramda çıkarabiliyoruz.
Mineli ürünler gene dikkat çekecek herhalde.
Evet, kesinlikle.
Geçtiğimiz fuarın yıldızı mineli ürünler, bir de telkari ürünler mi?
Mineli ve telkari ürünlerimiz.
Hı hı. Telkariyi de biraz anlatır mısınız bize? O kaç gram ve nasıl hazırlıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz?
Bunlar da on iki gramdan başlıyor e, gramları. Yukarı sınır yok. on beş gram, yirmi gram, otuz gram, elli gram olmak üzere yukarıya kadar çıkıyor.
Çok herhalde ince işçilik var bunlarda da yine.
Tabii ki.
Peki özellikle altın tesbih ve bu ürünlere daha çok hangi ülkelerden müşteriler geliyor? Özellikle biliyorsunuz sonbaharda yapılan fuar daha çok yurt dışı fuarı olarak bilinir. E, farklı ülkelerden ziyaretçiler, alıcılar geliyor. Size hangi ülkelerden daha çok ziyaretçi geliyor?
Daha önceki katıldığımız fuarda e, Arap ülkelerinden olmak üzere e, büyük bir talep vardı yirmi bir ayarda. Yine aynı şekilde Arap ülkeleri bekliyoruz.
Hı hı. Bu fuarda da daha çok Orta Doğu'dan sizin müşterileriniz.
Tabii ki Orta Doğu'dan müşterilerimiz gelecektir.
Hı hı. İstanbul Jewellery Show yaklaşıyor. Tabii tüm sektörümüz heyecanla bekliyor organizasyon. Sadece sektörümüz de değil, özellikle yeni modelleri, yeni takıları, yeni ürünleri görmek isteyenler de İstanbul Jewellery Show'da olacak. Zümre Gold'da dördüncü holde, dört U yirmide. Osman Ustam, kimler gelsin standa?
Tüm dostlarımızı standımıza bekliyoruz. Ee, gelsinler, çayımızı içsinler, yeni ürünlerimizi görsünler. Ee, herkesi de bekliyoruz.
Herkesi davet ediyoruz. Herkesi bekliyorsunuz.
Herkesi de davet ediyoruz tabii ki.
Evet, İstanbul Jewellery Show'a. Söylediğimiz gibi çok kısa süre kaldı. Tüm dünyanın gözü, mücevher dünyasının gözü İstanbul Jewellery Show'da olacak. Bizler de sizleri bekliyoruz. Özellikle yine bu önemli organizasyona. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.